Caner düş o çeneyi kulağa, kulağa çeneni getir. Onun kulağına senin çenen gelsin neredeyse. Aynen. Bizi de görün aralarda. Evet, diğer kolunu göremiyorum ee, Rabia. Aynen.
Başa sara sara, ara ara arasan kendimdeyim çıkar bulmadan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin sevilen çifti Ekim ve Kanat'ın en son röportajından ilk kareleri, ilk görüntüleri yayınlıyoruz. Ekim ve Kanat Hakan Gencan'a konuk oluyor. İşte sizler için röportajın ilk görüntülerini yayınlıyoruz. Herkes bu çifti çok beğendi. Duy Beni dizisi reytingleri alt üst etmeye devam ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.